Bak sana bir hikaye anlatayım. Hazır buraya yatak var. Otur. Temellerinde Dursun düşüyorlar bir adaya, tamam mı? Ada çok soğuk. Isınmaları lazım. Hiçbir şeyleri de yok tabi. Temel'in aklına bir fikir geliyor. Diyor ki Dursun diyor birbirimizi diyor s**erim. Dursun Temel de diyor ki tamam olur diyor Dursun. Sıkıntı yok ama diyor önce ben s**erim. Dursun diyor ben Temel'in üstüne çıkıyor. Bunu s**iyor s**iyor s**iyor. İniyor aşağı. Ben ısındım diyor. Temel diyor sıra sende. Temel çıkıyor Dursun'un üstüne sıkıyor sıkıyor. 3 dakika geçiyor inmiyor. 5 dakika geçiyor inmiyor. Sıkıyor sıkıyor. 10 dakika geçiyor inmiyor. 15 dakika oluyor inmiyor. Dursun diyor ki bak Temel ısınmak için sıkıntı yok ama sıkıntı için s**ten ayıp oluyor.
Nasıl?
Kuşağa bak kuşağa, ipler belden aşağı. Senin gibi güzel kız yakışır bu uşağa.
Bu akşam var ya win serisi yapıyoruz. Kudurtuyoruz çıkıyoruz. Okey. Bugün sinirlenmek yok aslında. CS'de relax olacaksın aga. Doğru mu Serhat?
Kesinlikle.
Aynen. Doğru de. Doğru de. Doğru de. Doğru de.
Doğru abi.
Ha, ha. Aman sana bana. Lan s**eyim ya, şu bomba niye benim önümde patlıyor devamlı? Bonk gelecek. <laughs> Nice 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 nice. Ayaklarını havale havale sallamayan ibne. Hop. Yat aşağı. Dedi bana Natasha.
Bilgisayar bana hemen fantastik ipneleri yolla.
Hile var orospu çocuğu. Şimdi yazıyorum hemen. Sayın Valve, bu adamı sınırsız banla.
Tabii efendim.
Yoksa Bak hadi bugün var ya.
Ananı s**kerim senin.
Last pick 10 lira. Başlıyor hemen değil. Last pick geliyor. Oradan dönüyorlar.
Short dönüyor. Çok güzel. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Yardım edin, yardım edin bir de. Girdi. Çok güzel Sergen be. 12. Çok güzel, helal olsun.
Hayda.
Bana amına. İsmet bir çay ver.
Bura bura bura.
Oğlum salın eğitimi am.
Bak. Deagle nasıl oynanır? Sen öleceksin, sen öleceksin. Sikeyim amını ya. Tam hype'lanıyorum. Bu ne var ya? Mehmet abi konsol oyuna benziyor ha.
Abi
Yarram yarram silah animasyonları koyacağınızda hilecilerle uğraşın.
Sen hasta mısın? Karadeniz müziği dinliyorsun arkada.
Nice. Motor. Bakayım gidiyor. O zaman Deagle'a short'a çıktım, ace aldım, kapattım.
Abi ilk elden Deagle alan bu arada net vurduruyordur, kapıda gıcırdıyordur.
Niye oğlum? Profesyoneller ilk el Deagle alır.
Hayalet kuralı bu. Hayalet.
Hayır, alakası yok. İlk el Deagle alan adam kendine güveniyordur. En az 2 kili vardır. İzle şimdi. Tamam gel. Gel abi koş koş.
Hepsi orada.
Gel
Yardım edin, long rush. Komple bura gelin.
Affedersiniz ama Beşir'in götü bilir miyim ya?
Ya sen şimdi niye bu yayında böyle konuşuyorsun ya?
Ya abi adam Kadar ilerlemiş. Bitti adam götüme vuruyor.
Elim kaşınıyor, elim kaşınıyor. Elim kaşınıyor, elim kaşınıyor, elim kaşınıyor, elim kaşınıyor. Abi benim midden vuracağım. Ben buraya, ben buraya. Ya s*** anasını ya. Amına koyayım. Ya Oğlum geldi daha, geldi daha, geldi daha.
Denendi.
Şaka mı koyayım ya? O level C5 geldi. Şarkılar bundan sonra sponsor. Abi prize bastım yanlışlıkla, priz söktüm çıkardım yani.
Ya Sergen ya.
Ya böyle bir bahtsız bedevilik olamaz ya.
Çeşit çeşit olaylar yaşanıyor senin orada. Niye öyle?
Abi, <laughs> Böyle bir şey yok. Çay almaya gidiyordum. Ayağım prize takıldı, priz çıktı yerinden.
Var mıyız, yok muyuz
İlk tepkimi yapar mısın Serhat? Bak tam kalktım çay almaya gidiyordum. Ayağım prizin kablosuna takıldı. Zıt yaptı.
Ananı sikeyim ya.
Birebir aynı bu arada. Birebir aynı. Beşir, takımı demoralize ediyorsun.
Ya
Abi ne biçim kelimeler kullanıyorsun sen?
Şu fotoğrafı değiş. Sen niye adamı cüzdanla dalga geçiyorsun? O yüzden kaybediyoruz. Düşme şey, gülme yetime şey öyle işte. Short var.
Neredeler? Nerede göster abi.
Oy gel be gel be gel.
Elleme elleme geç.
Beşir sakın ha.
Elleme elleme geç. <laughs> Şok oldu amına koyayım.
At abi oraya.
Taş geliyor. Oy selamun aleyküm.
Abi kim o diye bir ses veriyor.
Long geliyor.
Abi koyayım yanıcı yüzünden giremedim.
Allah şuraya bak.
Lan.
Şu verdiğimiz oyuna bir bak. Şu verdiğimiz oyuna bak.
Allah billahi.
Long gibi.
Yok şu an yok.
Kimse görmedi, kimse görmedi.
Benim tip nasıl?
Ne oldu ya? Abi sen ayaklar çapraz duruyor. Sen cin olabilir misin? Haritanın sesi geldi. Ha harita.
Abi geldi.
Ananı s**eyim.
Allah ne oldu?
Abi aman
Doğru yoldayız.
Merhabalar.
Ananı satayım. Yarrağı yedik.
Oğlum bir şeyler hareket ediyorlar. Bunlar ne amına koyayım?
Serhat'ı yedi, Serhat'ı yedi.
Beni yemedi, beni yemedi.
Alban'ı mı yedi? Oğlum. Bünyamin'i de yedi, Bünyamin'i de yedi.
Yedi yuttu amına.
Kanal kapısını parçalarını bul, kanal kapısını tamir et, tekne için yakıt bul, iskeleyi bul. Ananın Abi sünnette Kemal Özkan ne alaka? Meşhur bir sünnetçi mi? Yazıyorum. Bakıyorum Kemal Özkan. Doktor Level Özkan. Harbi sünnetçi ya. Sik kesmekle meşhur o adam ya.
Ne diyor? 500 tane kelle aldım bugüne kadar.
Adamın rütbeye baksana. Şurada düşünsene pırpırları var omuzlarında. Bir işareti var.
Bünyamin abi.
500 yıldız.
500 kili var adamın.
Lower ya bence.
Geldi.
Ne oluyor?
Bravo.
Kapat.
Bravo.
Çocuk var.
Sülük var. Ananı. Ananı. Dalgayı soktu ağzımıza ya. Bu amına.
Ne
Aha.
İçeri girin, içeri girin.
saldırıyor kız kılıç?
Sikerim.
Amanı sikeyim burada.
<laughs> Buraya atlayamaz herhalde. Timsah buraya atlayabilir mi? Oğlum o ne lan? Bu nasıl bir timsah?
Bu canavar.
Yanında... Ya Ali'den siktir. Ali'den kaç amına. Ananı sikeyim. O ne?
Sinek var burada, yemesin.
Oğlum boksu ne? Bu ne lan? Bu ne lan?
Vay amına koyayım ya.
Bu ne oğlum? Nasıl git? Komando eğitimi.
4 Eylül
1 2 1 2 1 2.
Dur.
Oğlum ne oluyor lan? Ey yedi onu, yedi onu.
20 yaşına gelince nereye gideriz?
Çıtır.
Ergenlik.
Nereye gideriz? 20 yaşına gelince.
Genel
Diskoya, klaba, karıya gideriz.
Ali'den geliyor Ali'den. Ali'den yiyecek bir de Ali'den.
Ya sinek odur.
Nesini ya oğlum az önce çağrıya soktu. Sihirbaz.
Kazanda yapıyor, kazanda.
Büyü kaynatmak, büyü yapmak, büyü yapmak, büyü yapmak, büyü
Cadı, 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 cadı.
Hayır, kazanda bir şey yapıyor ya, onun adı.
yapmak. Kaynatıyor.
İksir, iksir, iksir.
Doğru.
Ezogelin çorbası.
Son anda.
<laughs> Cadı niye ezogelin yapsın amına koyayım? Kime verecek ama?
<laughs> Amine gel buraya bir sigara içelim ya. Ha. Ha şöyle ya. Siki.
Çalma kemençen dertli, zaten yüreğim yara.
Ha. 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 Konsol oyun. Söyle bakayım.
Böyle ayrılık olmaz.
Gece gökte dağ gibi.
Uy sikeyim nenesini.
<laughs> Alican bir şey var aşağı.
Bir şey geliyor aşağıda.
Alican gel beraber atlayalım kafasına, bıçaklayalım onu.
Neyle ama el feneriyle mi?
Abi oğlum eşek arısı gel geldi.
Aa siktir amına.
Dur dur. <laughs> Oğlum beni de yedi ya seni kaldırırken ya. Yardım edin.
Sana da sok.
Yardım edin. Yardım edin. Help.
Dönüşüyorum amına. Gözüm karardı.
Yardım edin. Yardım edin. Kapıya çıkamayacağım. Yetişemeyeceğim Alican, ben gidiyorum gözüm kadar. Eşheden la. Benim rüyaların saçmalı seviyesi ya. Mustafa Kemal Atatürk'te bataklıktan çıkış. Deniz.
Deniz.
He. Denizi açtınız bu arada.
Okyanus.
Onun küçüğüne gel.
Okyanus.
Küçüğüne gel. Küçüğüne.
Göl, ırmak.
Göl.
Nasıl deniz?
Dere. Karadeniz.
Durgun deniz.
Küçük da küçük. Nasıl deniz? Küçük. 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 Küçük.
Küçük mü?
Küçük abi küçük.
Göl abi, göl, ırmak.
Göl nedir abi? Göl küçük. Lastik izlerini takip et.
Video izledim. BİM'de video çekiyorlar.
Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Kral.
Lastik izlerini yaladım. Bak biz buradan sikerim seni.
Geliyor. Sikeyim.
Bak biz buradan sikerim seni.
Geliyor. Sikeyim.
Şimdi eve girdin.
Yatak, döşek, uyku, seks, boşalmak. Hadi.
Ya aynen.
Zıplama.
Bu kapan koydun. Kapanın ortasına bir de kaşar koydun.
Yem peynir.
Bu ne kim geliyor?
Çatlatıyor.
Amına koyayım.
Bir de çak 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 yapıyor.
Alican anlatıyor. Alican bak tek kelime ver bileyim kardeşim. Tek kelime.
Sergen bana işte sen dedi çok şeysin falan filan dedi. Ben de ona cevap verdim.
Ön yargılısın.
Alıngan.
Küfür etti. Tartıştık, kırıldık, üzüldük.
Biz ne yaptık?
Seviştik. Ne yaptık amına koyayım?
Tartışmak,
Fırına gittin.
Ekmek.
Ekmek,
Evet, ekmeği açtın bak. Ekmeği açtın, ekmeği açtın. Ekmek çeşitlerini sayar mısın? Hızlı.
Pide.
Uzun, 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 uzun.
Lavaş. Baget, baget.
Uzun ekmek.
Temel ekmek, temel ekmek. En temel ekmek.
Uzun ekmek.
Baston, baston.
Somon, somon, somon.
Tamam, bildi, tamam.
Ekmeği.
Somun abi bu arada.
Abi adamlar somon ekmeği bilemiyor. Abi hangi mağaradan geldiniz siz ya?
Az daha düşürdü.
Uzun deyince bilemedik. Normal yani.
Kanala abone olmayan herkesi götünden. İyi günler.